İşte şurada ileride bir dere gibi bir şey akıyor, orada köpük yapıyor. Biliyorsunuz levrek köpüğü seven bir hayvan. O köpüğün arasında saklanır. Avını arar. Tabanda kök olabilir diye aksiyonu havaya doğru yapıyorum. Bakalım bir şeyler denk gelecek mi? Hadi be. Yine vurdu. Alamadık arkadaşlar. Güzel. Pusuda levrek var. Af. Yine vurdu, alamadık arkadaşlar. <laughs> Pusucu levrek. Aldım. İşte bu. Hayır. Lan nereye gidiyorsun? Gel. Gel. Gel seni yaramaz seni. Arkadaşlar. <laughs> Ya sen yattın mı oraya? Pusuda mıydın? Tamam dur. Sakin. Ryuji silikon karides ağzında arkadaşlar. Gördüğünüz gibi küçücük levrek. Tamam tamam tamam. Evet. Şöyle. Ryuji 08 numarası mıydı? Öyle bir şeydi. Bunu Ryuji'nin silikon karides için bırakıyorum. Büyüyüp geleceğe ümit ol. Güle güle. Burası sığ bir yer arkadaşlar. O yüzden ben böyle havaya doğru yapıyorum. Aksiyon normalde yatay daha güzel oluyor.
Aldım. Aldım yine güzel bir tane. İnşallah güzeldir de seni alırız. Bakalım. Oo, bu güzel gibi. Hop. Evet, bir tane güzel boy aldık. İşte bu. Of, çıktı. Yine Ryuji silikon karidesi ağzında arkadaşlar. Balığımız şu şekilde. Gördüğünüz gibi 35 santimetre falan porsiyonluk. Bayağıdır levrek yemiyorum. Bu 35'e yakın. Ölçeyim size. Bir uslu durursa bir karıştan büyük bayağı görüyorsunuz. Şöyle alıkoyacağım. Bayağıdır levrek yemiyorum. Şu köpüğün kenarında alıp oynadı. Oradan bir getirebilirsem. Evet, aldım. Aa! Şu köpüklerin üstüne doğru atmak istiyorum. Son baloncuklarım. Aha, hadi be. Kıyıdaymış. Yemin ederim balık kıyıdaymış. Arkadaşlar buradan su akıyor. Levrek buraya geliyor. Bu köpüğün içine. Ne yapıyorsa burada. Burada yapıyor işte. Yemek yiyor. Avlanıyor. Denk gelirse de bize geliyor. Bazen biz avlıyoruz onu. Şöyle avlandığım merayı göstermek istedim. Öyle bir yer. Evet, bu ne? Yapma yengeç, yapma yengeç. Bırak kardeşimi. Bırak dedim. Kesmedin değil mi?